Şimdi sayfa ile ilgili ayarlar üzerinde duracağız. Örneğin sayfanın boyutu. Bildiğimiz gibi yazıcılarımız ağırlıklı A dört standardında olduğu için Word editöründe yeni açılan bir sayfa A dört standardında açılır. A dört standardı ile beraber uluslararası farklı kağıt boyutları da mevcuttur. Veya isterseniz siz özel ölçütler vererek, yani genişlik ve uzunluk için ayrı santimetre cinsinden boyutlar tanımlayarak yeni bir sayfa boyutu oluşturabilirsiniz. Bir de marjinal ayarlar söz konusu. Yani sayfaya yazmaya başlarken dikkat ederseniz şuradan başlamıyor. Başından değil, belirli bir noktadan başlıyor. Burada yukarıda ve solda cetvelimiz var. Buraya baktığınızda mavi alan yazı yazamayacağınız kısımdır. Ve beyaz alan yazı yazmaya başlayacağınız kısmı belirtir. Aynı şekilde sol tarafa baktığınızda da yukarı doğru hizada mavi alan söz konusu. O mavi alan marjinal sınırdır. Oraya yazı yazamayız. Beyaz görünen koordinattan itibaren yazı yazabiliyoruz. Bunu şekilde de açıklayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bakın, kılavuz çizgileri oluşturduğumuzda sadece cetvelin beyaz kalan ölçüsü hizasında yazı yazabileceğimiz ortamın mevcut olduğu görünmektedir. Evet, şimdi sayfa ayarlarını nereden yaparız? Giriş menüsünden sonraki ekle menüsünde atlayarak sayfa menüsüne geliyoruz. Sayfa menüsünden, yani sayfa düzeni menüsünden sayfa yapısı yazan kısma gelip buradan kağıdın boyutunu boyut yazan kısımdan ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi uluslararası standartlar burada göründü. A dört, A beş, A altı, B beş gibi. İsterseniz tüm sayfa boyutlarını görmek istiyorsanız tüm sayfa boyutlarını tıkladığınızda buradan kağıt boyutu yazan yerde, kağıt sekmesinde kağıt boyutu yazan yerden uluslararası standartları seçebilir veya genişlik, yükseklik yazan yerden özel boyut oluşturabilirsiniz. Evet, kağıt boyutun A dört olduğu için yazıcılar ağırlıkta. Bu durumda A dördü seçmeniz gerekecektir. Şimdi kenar boşlukları çok önemli. Bu da yine sayfa düzeninden, sayfa yapısından kenar boşlukları seçeneğini tıkladığımızda normal, dar, orta, geniş, yansıtmalı şeklinde beş ayrı tip olmasıyla beraber en alttaki seçenek olan özel kenar boşluklarını seçtiğinizde kenar boşlukları sekmesinde üst, sol, alt, sağ şeklinde yerlerden Yanında bulunan yukarı aşağı artırma azaltma düğmelerini tıklayarak milimetre cinsinden kenar boşluklarını üstten, alttan, sağdan ve soldan artırıp azaltabilir. Ayrıca santim yazan yerleri işaretleyip doğrudan değer girebilirsiniz. Doğrudan değer girerken santim yazmanıza gerek yok. Mesela işaretliyorum. Kenar boşluklarını tanımladım. Tamam dediğim zaman bakın yukarıdaki cetvelimize ve sol taraftaki cetvel görünümümüze baktığımızda aynen tanımladığımız gibi tekrar kenar boşluklarını tıklıyorum. Örneğin hepsine altı vermiş olsam bakın tamam diyorum ve bakın gördüğünüz gibi yazı yazma alanım daraldı. Cetvelime baktığım zaman soldan ve sağdan altı santim, yukarıdan ve aşağıdan da altı santim ayrıldığını görmüş oluyorsunuz. Kenar boşluklarını tekrar tıklatıp özel kenar boşluklarını seçiyorum. Genellikle yazı yazarken üst taraftan iki buçuk santim, alt taraftan iki santim, sol taraftan e, dosyalanabilme durumu ve zımba delgeçle delineceğinden ona da pay ayırmak açısından sol taraf iki buçuk ve sağ taraf iki santim şeklinde ayarlanabilir. Ancak bu yazıyı yazdığınız firmanın veya yetkili kuruluşun kendi standartları neyse marjinal ayarlarda onlar belirlenmişse o belirlenmiş ayarlara göre gitmenizde fayda vardır. Bir de sayfa şu anda ne durumda? Dikey durumda. İsterseniz sayfa düzeni sayfa yapısından yönlendirmeyi seçerek yatay de, demek suretiyle sayfayı yatay konuma getirebilirsiniz. Bakın. Evet, az önce yaptığım iş zoomlamaydı. Zoomlamayla sayfamı küçültüp daha net görünmesini sağladım. Bu nasıl oluyor? Klavyede kontrol tuşuna basılı tutarak farenin düğmesini ileri gittiğim zaman büyütür, geri çektiğim zaman küçültür. Evet, tekrar sayfa düzeninden sayfa yapısına yönlendirme dikey dediğim zaman sayfa dikey hal aldı. Yönlendirmeden yatay dediğim zaman sayfa yatay hal aldı. Yatay, sayfayı yatay yapmak daha çok tablo oluştururken kullanılmaktadır. Normalde sayfamızı dikey olarak kullanıyoruz. Ayrıca istersek sayfamızı birden fazla sütuna bölebiliriz. Şu anda sayfamız tek bir sütun. Nasıl? Yazı yazıyoruz bakın. Tek sütun olduğu için boydan boya gidiyor. Ama eğer ki sayfamızı sütuna bölersek, ki bu nereden oluyor? Sayfa düzeni, sayfa yapısı sütunlardan ikiye bölerek sütun, iki sütuna bölmüş oluyorum.
Ve böylece bu sütun tamamlanmadan ikinci sütuna geçmiyor ve bu sütun tamamlandıktan sonra ikinci sütuna geçmiş oluyor. Sütunları dilediğim kadar artırabilirim. üç sütun veya diğer sütunlar demek suretiyle sütun sayısını buradan daha fazla sütunlara getirebilirim.
Şey, bilgisayar.